Baba şu eski Activa S'ler harbi çok iyi ya. Yani ilk kiraladığım motor bu. Ama çok iyiydi. Ve arıza bana sürekli çıkartıyordu ya. Bilmiyorum. Motor mu ömrü bitti artık ama iyi bakılmış bir Activa ise harbi Terminator'du ya. Gidiyordu yani. Ama Suzan kadar olamaz. Bu arada motorun ismi Suzan ha, unutmayın. Şimdi motorcu tek sıra halinde gider. Eğer ki yoldan ayrılıyorsa sen kaldığın yerden devam edersin. Ama bir sağdan bir soldan gitmez. Bunu daha önce birçok kez ben anlattım bunu ama yine de insanlar böyle sağlı sollu aynı anda geçmeye bayılıyorlar. Ona dikkat edeceksiniz yani. Evet. Öttü, ne öttü? Siparişler hazırmış. Geliyorum. Az daha gitsem ben daha rahat geçerdim. Ay ne oluyor, ne oluyor? Yaz böyle tam gelse rahat rahat şey yapacağım. Motorla rahat çıkacağım. Neden rahat çıkacağım? Ben şimdi kirli motor şimdi her tarafı bu motorda karbüratör falan hepsi dışarıda, tamam mı? Hafif bir çamur değdiğinde tiksiniyorum ben ya. Diyorum motor kirlendi. Ama mesela böyle skuterların her yeri kapalı olduğu için kirlenme olasılığı daha az. Değil mi?
Selamünaleyküm. Niye nereye sokacaksın? Nereye sokacağına bağlı.
Sözün gibi ben de geliyorum. Ben sana gelemem, gelemem. Olur anla.
Az önce selam veren bizim okulun, yani okulun diyorum, bu köyün doktoru. Çok mükemmel bir insandır, cana yakın bir insandır. Onda da sözümüz var, bu motoru kullanacağız diye. Birkaç kere motoru getirdim. İş başındaydı. Şimdi nasıl kullanayım falan dedi. <laughs> En azından ben getirdim yani. Şimdi vizörü kapatacağım, sesim gelmiyor olabilir. Kusura bakmayın çünkü gözüme çok fazla toz kaçıyor. Özellikle arabalar bu tozların hepsini gözüme atlıyor. O yüzden vizörü kapatıyorum. Olabildiğince açmaya çalışacağım ama kendimi biraz çok Vallahi iyi gidiyor lan.
Ben sana gelemem, gelemem, gelemem. Olur anla.
Daha Ya bu motor işini seviyorum ya. Vallahi bak. Biliyorsun ya, daha bırakamazsın. Hani ufak bir tane 50 cc motorun da olsa aldın mı daha bırakamıyorsun. Tabii zamanla eğer ki böyle motorun gerçekten sana yetmediğini düşünüyorsan da o motor zamanla eğer çalışıyorsan güzel bir şekilde aklını doğru, bedenini, zihnini doğru kullanıp para toplayabiliyorsan, kazanabiliyorsan o zaman yavaş yavaş yüksek CC'lere de geçiyorsun. Şimdi bundan sonraki hedefimiz Allah nasip ve kısmet ederse olur inşallah, neden olmasın yani. Bir 600 RR düşünüyorum yani bundan sonra. Tabii tabii der gibisiniz ama buraları kendi kendime tabi etmem düşünüyordum ama aldık. Ne yapıyoruz? Çalışıyoruz, para topluyoruz, tevekkül ediyoruz, alıyoruz. Bu kadar. Her şeyin gizli anahtarı tevekkül, tek kelimeyle. Çalış, duanı yap, gerisini Allah'a bırak. Komutanlar çalışıyor. Ya şimdi neden korkuyorsun biliyor musun böyle yanlardan geçerken? Abi geçiyorsun, tamam mı? Acaba